Evet arkadaşlar, yeni videodan hepinize merhaba. Yine kazlarla açılış yapıyoruz fakat şöyle bir miniklerimiz var burada. Bak bak. Bunlar benim ayağımın dibinden ayrılmıyor. Bak bak bak. Hadi bir şöyle yürüyelim. Gelin kızlar. Gel. Gel. Bak bak. Oho, yavruyu ısırıyor. Arkadaşlar yavruyu ısırıyordu az daha kaz. Tabii bizimki de korkmuyor. Daha kazın üstüne gidiyor. Gel gel gel. Şöyle az bir yürüyün gel. Kazların sesinden uzaklaşak. Anne de orada sesleniyor yavrularına. Annemiz de orada. Laura. Bak bak bırakmıyorlar da ya. Pıtır pıtır geliyorlar. Laura bizi arıyor öyle. Yavrularını aldım arkadaşlar. Şöyle Laura orada köşede bakıyor. Yavrular da benimle oyun oynamaya çalışıyorlar. Bakın. Gıdık gıdık gıdık. <laughs> Ne oldu? <laughs> Oo, ikisi de düşman oldu. Bak bak bak. Ceketi tuttu.
Oo. Bakın arkadaşlar, bak bak. Bak bu tam bir canavar ya. Üst baş koymayacak bizde. Kızım ne yapıyorsun sen ya? Bir sağdan gidiyorsun, soldan geliyorsun. Ne oldu? Kazlar bekliyor. Abi kazlarda acıma yok, merhamet yok. Tuttuğun çöküyor. Ben bu hayvanları biraz yani bu halde dışarıya çıksınlar diyecektim. O kapının oraya ufak bir delik açayım diyecektim arkadaşlar. Ama maalesef o kapı işi iptal oldu. Bizim kazlar acıma yok. Direkt çöküyorlar. Bu Reyna. Senin adın ne kız? Bak bak bak. Bak. Erkeğimize bak maşallah. Bıdık bıdık bıdık. Bugün herhalde böyle kalırız. <laughs> Al oğlum al, ceket ısır al.
Bunlara oyun oynatacak ne bulabilirim acaba? Ördekler orada stabilize yatıyor. Bunlar küçük manikler. Kazlar, eğer ki bir köpeğim havlıyordu ben o gazları yem ederdim kendime. Değil mi Parlak? Değil mi oğlum? Arkadaşlar şu Raskol'ün suratına baksanıza. Buruşuk buruşuk. Ben de en çok bunlarda bu buruşukluğu seviyorum. <laughs> Oyun istiyor. Bak bak elimi ısırdı. <laughs> Bak bu kız da ısırıyor. Gel küsme, gel gel. Al. Dişleri de jilet gibi kesiyor bunların ya. <laughs> Ne oldu lan? Arkadaşlar bu iki yavru da tam bir deli ya. Aslında Lora'mızın tasmasını alsak arkadaşlar. Gerçi yavrulardan dolayı Lora'yı şu an çıkartamam ama şöyle bir iki haftadan Lora'yı boşlayıp çıkartmaya başlayabilirim arkadaşlar dışarıya. Gel.
Bak bak. Lora'mız burada. Ne o kızım? Lora. <laughs> Gel gel gel. Tuvaletini yapıyor ya. Gel kızım gel. Gel kızım. Bak bak bak. <laughs> Gel. Acımasız gazlar. Hı. Anne burada. Gelin bakayım anneye. Aferin size çocuklar. Evet arkadaşlar, bu yavrular bence sağlam yapmak lazım bu yavruları. Yani böyle bakımıymış, yemesi, içmesi, kilo durumu, hareketleri. Bunların üzerine çok düşeceğiz arkadaşlar. Loramız bakın. Loramızı boşluyoruz. Akşam saatlerinde boşluyorum arkadaşlar. Tabi bu yavrular olduğu sürece hani hemen hemen bir aydır hiç dışarı bahçeye boşlamadım. Böyle aşağılar arkadaşlar. Normalde biz Lora ile birlikte Lora'yı alıyordum arkadaşlar. Aşağı dağların oraya gidiyordum ben. Oralarda gezdiriyordum. Geride tekrardan bu arka taraflara geliyoruz arkadaşlar. Bu yukarıda bir kartal yuvası var diye tahmin ettik. Bir ara çıktık baktık canlı yayında gördüğünüz gibi. İzleyen arkadaşlar bilir. Ama kartal yuvası yok. Fakat kartallar hep bu yukarı tepeye konuyor. Oralara gittik baktık ama göremedik. Maalesef.
Çilli kümesten çıkıyordu, geri kaçtı yavrular görünce. Aha. Bak. Evet bıdıklar. Gitme vaktiniz geldi. Evet arkadaşlar. Videomuzu beğenip yorum yaparsanız seviniriz. Bizi mutlu edersiniz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İzleyen arkadaşlara teşekkür ederiz.